Herkese selam arkadaşlar.
Leon, I hope you can hear me.
Bugünkü oyunumuzda Resident Evil oynuyoruz.
I'm Ingrid Hunnigan. I'll be your support on this mission.
Loud and clear.
Direkt başlangıcından başlattım.
So the subject's name's Ashley Graham, right?
That's right.
En başından beri birlikte ilerleyelim diye.
She's the daughter of the president. So try to behave yourself, okay?
Bir geç abi, telefon falan filan. Ne diyor? Weapon... Geçelim abi. Tamam. Hmm. Bunlar hep görünecek herhalde. Hmm. Hmm. Ne oldu lan? Yanlış yere girdik ya, dur. Ne abi? Ama oyunun şeyi, akıcılığı güzel ya, bayağı hızlı ilerliyor. Görüntü falan güzel yani bence. Bir öksürüyor.
Uh, excuse me. Sir?
Bunun hikayesi hep aynıydı ya. Küçük bir kızı arıyor, bilmem ne oluyor.
I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón!
Sorry to have bothered you.
Freeze! I said freeze!
Lan. Oğlum niye atar yaptın adama?
Geliyorlar.
Shit.
Harbi geliyorlar. Oğlum arayıp durmayın, gelin lan.
Is everything okay?
There was a hostage note there.
Get it? What?
Understood.
¡Allí está! ¡Te voy a hacer picadillo! ¡Míralo! ¡Está herido!
Vallahi geliyor Kamiller. Yukarıda ne var? Bu ne? İyi, kuru kafalar. Geri zekalı milleti öldürüp öldürüp oraya atmış. Sakin olun gençlik. Çılgın köylüler saldırıyor. Ha. Tamam. Oyunu kaydediyorum herhalde. Daha bir şey yapmadık. Kaydedersin, dur. Kutuyu açamıyoruz mu bunları? Bu ne? Bu ne? Bu ne abi? Bitki. Burada parayı ne yapacağız sanki Allah aşkına? Bu adamlarla ticaret mi yapılır? Leş kargaları. Oğlum kim böyle kedi gibi? Bu ne oğlum? <laughs> Ya sus. Ha, kedi gibi bu miyavlıyormuş oğlum?
Oğlum nankörlük edip saldırma bir de bize. İyi bari. <laughs> İyi hayvancağızı kurtardık. O ne abi orada? Bu bitkiler herhalde cam falan filan mı ki? Öyle. Buraya da kapan kurmuşlar ha çakallar.
¡Un forastero!
Şşş. Kim aldı onu? Etraftan da garip sesler geliyor. Güzel ya. Sardı oyun yani bayağı. Buradan gidebiliyoruz mu? Yok. Hızlı gidiyor mu? O da yok. Vallahi geliyorlar. Alamıyoruz mu biz? Ya yanlış bastık yine. Ne yapıyorsun bize onu? Mermi harcayacağız onu. Ne?
¡Allí está!
Şşş. Sen sen.
¡Un forastero!
Benim de bir bıçağım bıçağım yok mu oğlum? Oo. Bana bak. Dakika başı da arkaya bakıyorum biri gelecek diye de. Ananı aklımı aldın. Allah çarpsın. Aklımı aldı ha. <laughs> Gerizekalı herif. Ya benim bir şeyim olması lazım. Bu bıçak bıçak yok mu bir şey? Bu ne? Aa Allah. Ah be abi ya. Ah be abi ya. Aa ne oldu oğlum? Öldük zaten. Ne oldu demin öyle?
Bu bıçak, bu bıçak. Tamam. Şimdi siz naneyi yediniz oğlum. Bak yukarıdan ses geliyor. Nereye döndük? Bir dakika. Bir saniye. Tamam şimdi. Tamam. Tamam.
Leon, how you...
Bad.
Sorry.
Ya bir boka yaradığınız da yok.
Uh,
Bir de bizi tribe sokmayın burada be kardeşim. Ne, ne oldu? Playing manual, combat, bombat, map falan filan. Tamam. Aç abi kapıyı. Biz buradan mı geldik? Ha, biz buradan geldik. Biz niye bir daha dışarı attık ki? Oyunu beğendim ya. Aç abi. Ora kalabalık yalnız harbiden. Hiçbir işe yaramıyor mu? Oğlum bu hiçbir işe yaramıyor ki bu. Lan! <laughs> Oğlum. Ya. Ah be. Yukarıdan bir de pusu kurmuşsun. Vallahi geliyor lan. Lan hızlandı bir de dayıya bak. <laughs> Buraya girersek çıkamayacağız gibi. Burada mermi falan var mı? Varmış.
Teyze yürü git Allah aşkına.
¡No dejes que se escape! Vayan por detrás.
Who are these people?
Çok garip yerlerde garip şeyler oluyor.
What are they planning?
<laughs>
Chainsaw.
Oo. Toplandılar harbiden ha.
Ya no hay vuelta.
Shit.
Te voy a matar.
Son of a...
Son of a bitch. Bu ne? Oo. Tekme atma şeyimiz de varmış. Bu ne abi?
Te voy a hacer picadillo.
Aa, içeri girdi. Lan oğlum git. Abla sen de git. Lan ben aşağıya mı atladım? Bir dakika abi. Şunu, şu, şu işi bir çözmemiz lazım. Yaklaştığımız zaman tekme de atabiliyoruz. Bağırmayın. Bağırın. Lan! <laughs> Bu ne abi? Adam kafamızı kopardı ya. Orada kaçmamız lazımdı ya. Vallahi <laughs> kaçmamız lazımdı. <clears throat> Evet. Şimdi tecrübelendim ama. Şuradan gideceğim bu sefer. Bu bitkilerin de ne işe yaradığını hala çözmüş değilim yani.
Şşş, ne, ne haber? Gel, gel, gel. Gel. Geri mi kalkıyorsun sen de? Neredeydi lan o ev? Silahı da hızlı
No dejes que se escape.
hızlı atamıyor yani. Mermiyi bir tane atıyor, ikinciyi bekletiyor.
Vayan por detrás.
Who are these people?
¡Bloqueen el paso!
Geç abi geç.
What are they planning?
Buraları gördük. Şimdi şunu, şunu, şunu bir itelim. Biz burada hatayı şurada yaptık. Burada çok çabuk aşağıya atladık yanlışlıkla. Teyze git, yaşım başım var. Benle uğraşma, uğraşma. Oğlum testereli içeri girdi bu sefer. <laughs> Kaç. Eee, şimdi biz nasıl çıkacağız dışarı? Kardeş sen ölmeyeceksin mi? Ağzınıza sıçayım. Oğlum tekme atsana hadi. <laughs> Koş abi koş. Ama ben hangi birinize baş? Kaç abi. Gözlüyor benim, Allah kahretsin. Bu ne amına koyayım? Yine bu köşeye kaldık. Neyse bu sefer bu sefer buradan kaçacağım abi gelirseniz. Benim ben var ya. Oğlum bitmiyor. Bitmiyorsunuz mu siz? Oy <laughs> bu ne oldu?
La campana.
<laughs>
Es hora de rezar. Tenemos que irnos.
Baba beyinleri durdu. Bir şeye gidiyorlar bunlar şu an.
Lord Saddler.
Yalnız var ya. Adamı şey yapıyor ya. Geriyor.
Where's everyone going? Bingo?
Yani bu ilk save bölümü olsun. Bunu devam edelim sonra Part ikide. Video da fazla uzun olmasın. Baya güzel bir oyun. Hep birlikte devam edelim. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Oynamamı istediğiniz başka bir oyun varsa da lütfen yorumlarda buluşalım. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkürler.